Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, İskenderun Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti. Antakya Azizler Petrus ve Pavlus Rum Ortodoks Kilisesi ile İskenderun Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi'nin vakıf seçimleri de sonuçlandı.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, İskenderun Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti. Kilise Vakfı Başkanı Can Teymur ve Yönetim Kurulu üyeleri, Kilise Pederi Yusuf Nikola Papazoğlu'yla cemaat üyeleri tarafından karşılanan Başkan Savaş, samimi ve sıcak karşılamadan ötürü teşekkürlerini sundu. Ziyaretinde Başkan Savaş'a İskenderun İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu'yla yönetimi, kadın kolları ve belediye meclis üyeleri de eşlik etti. İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu ise herkesin yaşam hakkının kutsal olduğuna değinerek, ülkede huzursuzluğun, adaletsizliğin, sevgisizliğin bitmesi için kenetlenerek ellerinden geleni yapacaklarının sözünü verdi. Başkan Savaş'ın İskenderun Ortodoks Kilisesi'ne gerçekleştirdiği nezaket ziyareti samimi bir sohbet ortamında devam etti. Antakya Azizler Petrus ve Pavlus Rum Ortodoks Kilisesi vakıf seçimleri geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi. Yapılan seçim sonunda eski başkan Fadi Hurigil güven tazeleyerek yeniden vakıf başkanlığına seçildi. İskenderun Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi vakıf seçimleri de gerçekleştirildi. Birlik ve beraberlik içerisinde oluşturulan tek listeyle gidilen seçimlerde mevcut başkan Can Teymur'un başkanlığındaki yeni yönetim görevi devraldı. Teymur başkanlığında oluşturulan on bir kişilik yeni yönetim kurulu, İskenderun'da bulunan yedi yüz on seçmenden üç yüz on beşinin oyunu alarak yeni döneme başladı.